Merhaba dostlar. Bir çarşamba akşamı Vardı. Dünya kamuoyu, dünya spor kamuoyu onun üzerinde kilitlenmişti. Şampiyon olacak diye bakılıyordu. on iki atlet arasından sekizinci oldu. Büyük bir hayal kırıklığı. Eşiyle beraber televizyon kameralarının karşısına çıktılar. Ve Süreyya dedi ki, adet öncesi dönemimdi. Başarısız olmam normal. Herkes birdenbire kadının özel dönemlerinin içerisinde bir adet öncesi dönem, bir de adet dönemi olduğunun farkına varmaya başladı. O zamana kadar konuşulmazdı. Ben çocukluğumda biliyorum. Böyle hanımların adeti madeti düşük, gebe kalma, doğum yapma, menopoz, bunların hiçbirini bilmezdi. Kimse konuşmazdı. Hanımlar konuşurdu belki ama <clears throat> İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Kültürlü olduğunu düşündüğüm bir ailenin çocuğuyum ama bizim ailede hiç konuşulduğunu hatırlamıyorum. Kadın yaşantısında ilk adet bir mucizedir. Daha sonra ilk adetle beraber başlayan adolesan dönemi, yani genç erişkin dönemi hem kız hem erkek çocuklarda ortak seyreder. Ama kadına doğurganlık yeteneği ilk adetle birlikte hediye edilmiştir. Ve tabiat üreme üzerine kurulu bir sistem olduğu için üremesini bekler dişinin. Gelişmiş toplumlarda çok erken yaşta kız çocuklarının sosyal ve beyinsel gelişiminin yeterli olmadığını düşünerek erken yaştaki gebeliklere şiddetle karşı çıkıyoruz. Daha henüz çocukken anneliği yaşamak zorunda olan genç çocuklarımız için de bir hayli üzülüyoruz. Ama bütün bunların arasında doğurganlık ilk adetle beraber başlayan ve menopoza kadar süren bir periyodu içermektedir. Menopoza gelince doğurganlık döneminin bitiminde tabiat kadını, yaşlanan kadın vücudunu, yaşlanan derken ihtiyarlayan demiyorum, yaş alan kadın vücudunu e, bu büyük gebelik yüküne karşı korumak amacıyla menopozu getirmiştir. Menopoz son adet kanaması, yumurtlamanın bitişi demektir. Yumurtlamanın bitişiyle doğurganlık biter. İşte kadın hayatının özel dönemlerini böyle konuştuktan sonra Süreyya Ayhan'la beraber açtığımız adet öncesi ve adetle ilgili sorunları bu özel dönemler başlığı altında inceleyeceğim. İlk konumuz adet öncesi gerginlik. Nasıl tanımlıyoruz biz sağlıkçılar, biz kadın doğumcular, meslektaşlarım? Bize göre her adetten, adet başlangıcından iki ila yedi gün önce başlayan hem bedensel hem ruhsal bazı sıkıntıları da beraberinde getiren bir dizi yakınma, adet kanamasıyla beraber ortadan kalkan bir dönem. Bunun grade'leri var tabii. Basit bir adet öncesi gerginlik aynı zamanda adet öncesi dönemde e, dismorfik, ağır psikolojik problemleri de üretebilen yüksek düzeyli sıkıntılara kadar bir yelpaze ifade ediyor. En basitinden adet öncesi gerginlikte kadınların vücudunda ödem başlıyor.
Vücut kilo tutmaya başlıyor, bağırsak hareketleri duruyor, el, yüz şişiyor, hassasiyet karın içinde, göğüslerde dokunamıyor bile birçok hanım bu bölgelerine. Derken ruhsal belirtiler ilave oluyor. Kırılgan, alıngan, öfkeli, ani tepkiler verebilen, uykusuz, depresyona, bazen de anksiyeteye dönen yakınmalarla her ay iki ila yedi gün bunu yaşıyor. E bir düşünün, on dört on beşli yaşlarda başlayan adet kanamasının elli yaşa kadar devam ettiğini, otuz beş sene çarpı on iki ay yaklaşık olarak kadın hayatının dört, üç buçuk, dört yılı adet öncesi gerginlik sendromu ile geçiyor. Hani böyle düşündüğümüz zaman bir hayli sıkıntılı bir şey. Bunun arkasından da yine hijyenik anlamda adet kanamasının getirdiği sıkıntıları yaşadıkları bir beş, altı, yedi günlük bir süreç daha var. Dolayısıyla anne olmak bedel getiriyor kadına. Bunlar da sıkıntılı tarafı belki. Gelelim bu şikayetlere. Bu şikayetlerin olduğu dönem uzun senelerdir. Ara, tıpta araştırılmış, kamuoyunda şimdi biraz daha fazla konuşuluyor. Uzun süre tartışılmış ve ilginç veriler çıkmış. Bir, adet e, öncesi sendrom on beş yaşından sonra kadınların ortalama yüzde seksen beşinde ortaya çıkıyor. Müthiş bir rakam değil mi? İki, bu yüzde seksen beş kadının yüzde beşinde çok ağır belirtiler ortaya çıkıyor. Bu da sıkıntılı, bu da büyük bir rakamı ifade ediyor. İki, ilginç olan başka bir şey, kentsel kesimde yaşayan entelektüel seviyesi yüksek hanımlarda adet öncesi gerginlik sendromu ve hatta adet sancıları kırsal kesimde yaşayan daha düşük entelektüel seviyeye sahip kadınlara göre çok daha az. Yani entelektüelite arttıkça, yanlış kullanmış olabilirim, özür diliyorum. Entelektüelite arttıkça kadının kendini fark etmesi ve kendini anlamaya başla, başlayıp hissetmeyi öğrendikten sonra şikayetler fazla. Kırsal kesimde bu şikayetler az. Kırsal kesimde menopozu bile kadın yaşamıyor. Doğurganlığı bitince mutlu da oluyor. Gebe kalımın korkusu bitiyor. Dolayısıyla adet öncesi gerginlik sendromunun böyle ilginç saptamaları var. Bunun için birçok tedavi yöntemleri, birçok şeyler hep tartışılmış. Neler tartışılmış? Şöyle notlarıma bakarak atlamayayım bir şey diye getiriyorum. Bu ışık da sevgili yönetmenim gözümün içerisine tuttuğu için ışıkla sizleri rahatsız etmeden gözümü de çok kısmadan bakmaya çalışıyorum. Ümit ediyorum hata yapmıyorumdur. Bizim için adet öncesi dönemde halk arasında da birçok şey denenmiş. Neler mi denenmiş? Sıkı durun, geliyor. Soya.
E, hayıt, hayıtı bilirsiniz, dikenli böyle mor çiçekleri olan bir bitki. Evening Primrose Oil diye bir madde, Dong Quai Root, Çin melek otu diye bir madde, soya, e, onu söyledim, sarı kantaron, bunun yağı denenmiş, e, ada çayı denenmiş. Bütün bunlarla da değişik ölçülerde pozitif yanıtlar alınmış. Sonra ilaç sektörü doğal olarak bu işe de el atmış ve ilaç sektörü bunları combine edip bir araya getirip dörtlü beşli ilaç gruplarını bir arada tek tablete sığdırıp bunları ilaç olarak da üretmiş. Ama doğal olarak da aktarların çoğunda giderseniz görürsünüz, aktarlar adet sancısı için bir takım bitkileri yüzyıllardır bilir ve uygularlar. Peki tıp dünyası ne yapar? E biz diyemiyoruz tabii ki gidin aktara, o size hayıt çayı versin ya da soya e, tozu versin ya da ya da. Tabii biz ilaçlarla konuşmak zorundayız. Tıbbi olarak ilaçlar denenmiş. Bilinen en efektif olanı doğum kontrol hapı. Niye? E doğum kontrol hapı yumurtlama eylemini durduruyor. Yumurtlama eylemi durunca hormonal olarak kadın inaktif konuma geçiyor. Yumurtalıklar hiçbir şey üretmiyor. Hormonu dışarıdan eşit seviyede biz veriyoruz ve sonra ilacı kesip adet görmesini sağlıyoruz. Premenstrüel sendrom doğum kontrol hapı kullananlarda çok az. Ben kişisel olarak da çok fazla doğum kontrol haplarını sevmeyen bir hekim olduğum için bunu kullanılmış tedaviler kategorisinde anlatmaya çalışıyorum. Bromokriptin dediğimiz prolaktin seviyesini düşüren bazı ilaçlar denenmiş. Piyasada muhtelif isimleri var. Çünkü bakılmış ki prolaktin seviyesi adet öncesi gerginlik sendromlarında yüksek çıkıyor. Bu bir sıkıntı. Dolayısıyla bunlar denenmiş. Yumurtlamayı ve yumurtalığın hormon üretimini tamamen durduran G N R H analogları dediğimiz yapay menopoz oluşturan ilaçlar denenmiş. Anti-enflamatuar ilaçlar denenmiş. Piyasada tonlarca. Laf aramızda ben de bunları da çok sevmiyorum. Bu ilaçları da kullanılmıyor mu? Kullanıyoruz. Ama çok severek kullandığım ilaçlar değil. Palyatif yöntemler denenmiş tıbbın yanında. Yoga, işte uzun yürüyüşler, yüzme. İlginç bir şey, Avustralya'da West Sydney Üniversitesi'nde iki bin on yedide yapılan bir çalışma var elimde. Bu çalışmada ağırlık egzersizleri yapan kadınlarda adet öncesi gerginliğin çok daha az olduğu ortaya çıkmış. Adet öncesi gerginliğin azaltılması için kullanılan ilaçların içerisinde ileri boyuttaki yakınmaları taşıyan E, premenstrüel distrofik disorders'la kullanılan anksiyete giderici antidepresanlar da var. Bunlar bir psikiyatri uzmanı, bir psikolog eşliğinde belirlenip ancak ondan sonra kullanılabilecek ilaçlar. Dolayısıyla bu ilaçlara ihtiyaç duyulabildiğini biliyoruz. Çünkü bu dönemlerde ağır depresyonlar bazen günlük aktiviteyi o kadar etkiliyor ki iş yaşantısında, özel yaşantısında, günlük yaşantısında kadın felç oluyor. Felç anladığınız anlamda değil, yaşantısı felç oluyor ve dolayısıyla ne kendisi, ne civarı, ne iş yeri, ne çalışma arkadaşları, hiç kimse mutlu olmuyor. Anksiyete giderici ya da antidepresifleri kullanmak gerekebiliyor. Bildiğim bir şey var. Bunu bütün hastalarımla paylaşıyorum. Benim gibi birçok meslektaşım da paylaşıyor. Acaba biz bu üç yüz, üç yüz bin yıllık insanlık tarihi içerisinde kadınlar hep aynı problemle uğraştılar mı? Bence uğraşmadılar. E, az önce de dedim, çocukluğumuzda annelerimiz, teyzelerimiz bizden yaşça büyük insanların konuştuklarını hiç hatırlamıyorum. Belki de terbiye usul gereği konuşulmuyordu ama böyle çok bariz semptomların da ortaya çıktığını hatırlamıyorum. Onun için de sorgulamaya yaşam tarzımızdan başlıyorum. Biz yaşarken eski jenerasyonlar gibi maalesef yaşamıyoruz. Biz artık markette sürdüğümüz market arabalarıyla, arabanın bagajında eve getirip asansörle yukarı çıkarttığımız, yutulması kolaylaştırılmış, çiğnemeye bile gerek duyulmayan, tatlandırıcı ya da bozulmasın diye kimyasallar ilave edilmiş, raf ömrü uzatılmış kimyasallarla beslenmiş gıdaları yutuyoruz. Pazar alışverişi yapan çok kişi var. Ben de onu yapmaktan hoşlanan bir insanım. Ama pazardaki şeyleri de sorguluyoruz. Türkiye'ye giren binlerce tır dolusu plastik madde yakılıp toprağa ve yeraltı suyuna karışıyor. Ve bizim yediğimiz yeşilliklerin çoğunda da normalde olabilecek bu toksik maddelerin yirmi bin, otuz bin misli fazla olduğunu biliyoruz. Ben organik tarımı destekleyenlerdenim. Organik tarım dediğin zaman bir gün yaşça büyük bir tarımcı ağabeyim gülümsedi bana. Dedi ki evet, organik tarımın koşulları var. Otobandan beş kilometre olacak, toprağın otuz santim altından, yirmi santim altından örnekler alınacak ve katiyen kimyasal kullanmayacağım. Peki ama dedi asit yağmurları ne olacak? Asit yağmurları kimyasalları alıyor Afrika'dan ya da Asya'dan, aynen toprağın üzerine serpiyor. Kısacası yaşam tarzımız çok değişti. Hareket etmiyoruz. Yürüme fiili bitti. Sabahleyin spor amaçlı yürüyen ya da sahil boyunca koşan insanları görmesem sporun tamamen bitmiş olduğunu düşünüp daha çok üzüleceğim. Yürümüyoruz.
Kapalı ortamlarda spor yapıyoruz. Dış ortamlarda değil. Oksijeni düşmüş, yirmi kişinin bir anda insan başına düşen metreküp oksijen, hava oranı çok düşük yerlerde spor yapıyoruz. Çok iyileri de var kuşkusuz, müthiş güzel salonlar da var ama outdoor, dışarıda yapılan aktiviteler azaldı. Giydiğimiz kumaşlardan içtiğimiz suya, yediğimiz malzemeye, evlerimizde kullandığımız radyo, radyoaktif ışınlar salgılayabilen e, sistemik araçları, her biri standby'da aylarca yıllarca durup radyasyon salgılayan bütün cihazlarla kucak kucağa yaşamayı öğrendik. Sonuçta değişen şeyleri herkesin sorgulaması lazım. Ben de onu vurgulamaya çalıştım. Vaktimiz kısıtlı, ikinci konu var ve çok kısa olarak izninizle oraya da değineceğim. O da adet sancıları. Adet sancılarını mistik olarak bir eski bir kitapta okumuştum. Çok hoşuma gitti. Adet sancısı kadının o siklus döneminde gebe kalmadığı için tabiat tarafından cezalandırılmasıdır demişti. Bu çok eski mistik bir tıp kitabında okuduğum. Hakikaten düşününce adet sancıları ancak gebe kalmayan bir uterusta olur. Çünkü adet gelir. İki, e, gebe kalındığı zaman adet sancıları olmaz. Bu da doğru. E, ama gebe kalmak için de her ay gebelik şansını hazır kılan tabiatın sunusu bizim sosyal yaşantımızda, hani maksimum bakıyorum gençlere bir çocuk, iki çocuk düşünenler bravo diyoruz. E, nüfus artışı dünya yedi buçuk milyar insanı beslemiyor. Reel nüfusun, dünyanın karşılayabileceği nüfusun iki buçuk milyar olduğu düş, varsayılıyor. E, bu her üç kişiden ikisinin fuzuli olması demek. Acı gerçekler bunlar. Dolayısıyla doğurganlığın azalması da beklenen bir şey. Entelektüel kesim doğurganlığı azalttı. Ama sonuç olarak adet kanamaları normal yumurtlamalı adet gören kadınlarda daha ağrılı oluyor. Bu da bir çalışma. Yani yumurtlama yoksa, adetler düzensiz gecikmeliyse onlarda biraz daha az rastlanıyor adet sancılarına. Bütün adet sancıları masum değildir. Dolayısıyla biz on beş yaşından itibaren adet sancısı çeken hanımlar, genç kızlar için neresi eşik noktası çok iyi algılamalı ve bunu anlatmalıyız. Bugünkü mesajlarımdan biri de o. Genç kız ne zaman jinekologla tanıştırılmalı? Cevap: olabildiğince geç. Neden? Modern ülkeyiz. Genç kızlarımız da modern. Her şey değişti. Doğru. Ama yine de jinekologla tanıştırmak için çok geçerli bir sebep olması lazım. Adet sancıları yüzde yetmiş oranında rastlanıyor. Bunun yüzde beşi sadece çok şiddetli ve buna eşlik eden belirtiler basit ağrı kesicilerle giderilebiliyorsa, kızımızın okul dönemini, ev yaşantısını, günlük spor aktivitesini engellemiyorsa bu işin jinekoloğa gitmeye gerek yok.
Hayır, adet sancıları yaşantısını inanılmaz etkiliyor anca gidip yakın bir dispanserde ya da sağlık merkezinde enjektabl iğneyle tedavilerle durdurulmaya çalışıyor. Evet, o zaman adet sancılarının arkasında organik sebepleri aramak jinekoloğun işidir. Hormon tahlilleri, basit bir karından yapılan ultrason, kist, rahim anomalileri ya da e, rahim kanalında darlık ya da genital sistem iltihapları ayırt edilmesi gerekli önemli noktalar olarak jinekoloğun aklındadır. Jinekoloğunuz size bu konuda hemen bir gün içerisinde bütün detaylı taramayı yapıp önemli bir şey olup olmadığını söyleyecektir. Önemli bir şey varsa, örneğin hanımların çoğu bilir, endometriozis dediğimiz çikolata kisti hastalığı on beş on altıncı yaşlardan itibaren başlar. Yumurtalıkları harap eder, yumurtalık kanallarını yapıştırır, kısırlık sebebidir. Ya bunu atlarsa, kız anne ve babaların en büyük korkularından biri de bu. Evet, bunu jinekoloğunuz yakalar. Basit bir ultrason ve basit bir kan tahliliyle bunu anlamak mümkündür. Peki gelelim sebeplerin bu kadar çok olduğu <clears throat> adet sancılarında biz ne yapacağız? Aşağı yukarı adet öncesi gerginlikte konuştuğumuz hemen her şey burada da geçerli. Spor, işte çok anlamıyorum ama yoga ya da benzeri yüzme, ağırlık egzersizleri, stretching, bu germe egzersizleri, hep bunlar salon aktiviteleri. Bunların hepsinin faydalı olduğuna dair yayınlar var. Bunlara inanıyorum. Hele yoganın aynı zamanda meditasyonla birleşen bir eğitim gerektirdiğini ya da verildiğini yogada biliyorum. Faydalı olacağına inanıyorum. Biz doktor olarak ne yapıyoruz? Doğum kontrol hapları, bitkisel ilaçlar, az önce saydığım gibi içinde soya ekstreleri ya da e, Dong Quai root ya da Evening Primrose Oil gibi simsifuga içeren birçok e, bitkisel ilaçtan faydalanabiliyoruz. Artı bitkisel e, ilaçların dışında anti-enflamatuar analjezikleri kullanacaksak da bunları ağrı başlayınca değil, ağrıdan iki ya da üç gün önce kullanmaya başlayıp prostaglandin dediğimiz ağrıyı oluşturan hormonun yapımını engelleyerek faydalı olabiliyoruz. Yine bildiğimiz B altı vitamininin bir hayli etkili olabildiği, özellikle beslenmenin, beslenme şeklinin çok yararlı olduğu yine bilgilerimiz içinde örneğin etçil yaşayanlarda adet sancılarının biraz daha fazla olduğunu, sebze meyve tüketiminin önemli olduğunu, mümkün olduğu kadar spor aktivitesiyle vücuttaki prostaglandinlerin daha az imal edilebildiğini, düzenli uykuyla adet öncesi gerginliğin ve adet sancılarının daha kolay kontrol altına alınabildiğini biliyoruz.
Benim e, naçizane görüşlerim ve aktarmak istediklerim bunlardan ibaret. E, daha önce sevgili Semra İğtaç'ın da defalarca e, yayınlayıp verdiği mesajlarda YouTube kanalımıza abone olarak Egepol Hastanesi'nden yaptığımız ve bundan sonra da her hafta devam edeceğimiz sadece kadın hastalıkları doğum değil, branş, diğer branş hekimi arkadaşlarımın sunularını da alacağımız çok keyifli programlar yapmayı planlıyoruz. Program esnasında soru sormak ya da programa katkıda bulunmak için Facebook'tan ya da Instagram'dan paylaşılan linki tıklamanız yeterli. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum sevgili Semra programına beni konuk ettiğin için ve çok teşekkür ediyorum siz dostlar beni izlediğiniz için.
Evet, bir soru var. Rahime ait tümörler ya da yumurtalık kistleri gibi başka etkenler de bu adet sancılarına sebep olabilir mi diye gelmiş bir soru.
Alayım. Aynen demin, demin bilmeden onu cevaplandırmış bulundum. Doğru. Özellikle çikolata kistleri, yumurtalık kistleri, rahimin yapısal anormallikleri, rahim ağzındaki darlıklar, her biri bunların ağrılı adet için bir sebeptir. Ve bazı anksiyeteye yatkın olan genç kızlarda, özellikle beslenme bozukluğu olan, e, yeme bozukluğu olan genç kızlarda bu tip adet sancılarının daha da fazla görüldüğünü biliriz. Ee, sorunun cevabı olmuştur sanıyorum.
Aktarlarda satılan bazı bitkiler etkili midir tedavi açısından?
Etkilidir. Az önce saydım. Ben kendi e, davranış biçimim aktarlardan bir şey almak istemiyorum. Çünkü ne kadardır dozunu bilmiyoruz. Bunların birçoğu ilaç niteliğinde ve e, unutmayalım ki doğadaki en öldürücü zehirler bile bitkilerden elde ediliyor. Kürar gibi, işte mantardan elde edilen e, atropin gibi, atropa belladonna, güzel avratotu. Hatırlayın geçen sene bir ilçemizde satılan semizotuna ya da ıspanağa karıştı. Birçok kişi zehirlenme geçirdi. Yani bitkisel olunca zararsız demek değil. E, ama bir, bir, aktarlarda satılan bitkisellerin birçoğunu kullanarak geleneksel tıp bunları azaltıyor. Ben sadece ıhlamuru <laughs> ve adaçayını çok kullanmayı seviyorum. Diğerleri için bilgi olarak aktardım. Böyle bir önerim yok. Bunların ilaçları var, onları kullanabiliriz. Ya da belki ekstreleri satılıyordur, onlar olabilir. Dozunu bilemediğimiz ve kontrol edemediğimiz, sabitlenmemiş, kontrol dışı maddeler ister bitkisel olsun, ister organik olsun, ister kimyasal olsun çok ciddiye alınmalı ve kullanmadan önce mutlaka bilen birileriyle konuşmalı diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Güzel bir program oldu.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Çok keyifli bir program. Teşekkür ederim.